Bu videoda ince beton tekniğinin nasıl uygulandığı gösterilmektedir. Bu yüzey dokusu Baumit CreativTop Fine ve Baumit CreativTop S Fine ürünleriyle elde edilebilmektedir. Bu uygulamada ihtiyacınız olan gereçler bir çelik mala ve bir adet kesik maladır. Baumit CreativTop Fine çelik malayla yüzeye sürülür ve tane boyutuna uygun olarak çekilir. Kuruma süresi tamamlandıktan sonra yüzeye Baumit CreativTop S Fine uygulanır. Düz bir şekilde tutulan çelik malayla hafifçe basınç uygulanarak yüzeyde beton görünümlü ince sıva dokusu elde edilir. Yüzey kuruduktan sonra Baumit Artline lazurla kaplanabilir. Life, dış cepheler için en geniş renk sistemi. Kuru püskürtme tekniği, rölyef tekniği, fırça izi tekniği, tepe çukur tekniği. Baumit, ileriye yönelik fikirler.